Herkese yepyeni videodan Peru'nun başkenti Lima'dan selamlar. Bugün Plaza de Armas'tayız. Bundan yaklaşık 3 ay önce buraya kadar gelmiştim ancak plazaya girememiştim protestolar sebebiyle. O zaman Lima'da darbe olmuştu. Mevcut devlet başkanı hapse atılmıştı. Bayağı karışıktı buralar. Hatta sokaklarda yürümesi bile pek böyle mümkün değildi. Arkamda Lima Katedrali yer alıyor. Burası Lima'nın sembollerinden bir tanesi. Zamanında İspanyollar burayı işgal ettiklerinde ilk yaptıkları şeylerden bir tanesi oluyor. Buradaki İnka Güneş Tapınağı'nı yıkıp buraya bu katedrali inşa ediyorlar. Aynı zamanda şu anda bulunduğumuz plazanın yerinde de İnka yerlilerinin aslında kutsal bir mezarlığı yer alıyormuş. Meydan çok güzel. Etraf böyle cıvıl cıvıl şu anda. <laughs> Hava da güzel olunca. Tarihi oteller, devlet başkanlığı binası, her şey burada yer alıyor. Arkada bir de kameramanımız var. Tanıştırayım kendisiyle sizi. Sonunda buluştuk biz. Kanka nasıl gidiyor?
Merhabalar, merhabalar. İyi, her şey yolunda şükür.
Yusuf 3 aydır Latin Amerika'yı geziyor. 3 ay değil mi?
3 ay, aynen 3 ay önce başladım. Brezilya'da başladık. Karnaval'le güzel bir yükselikten başladık.
Güzel bir giriş.
Şimdi aşağı doğru gidiyor. Parti konularından ama şu an çok memnunum. Güzel. Etraflar güzel. Şehir tadı efsane bir olay. Efsane.
Ne kadar daha buradasın, Latin Amerika'dasın?
Latin Amerika'da yaklaşık bir 5-6 ay daha buradayım herhalde. Ya da 3 ay diyeyim ya, pardon, Asya'ya kattım. 3 ay daha buralardayım. Kolombiya, Küba, Meksika, Guatemala falan derken Asya'ya geçeceğiz.
Süper. Aynen. Biz de burada denk geldik. Buluşun diye yazanlar vardı. <laughs> Buluştuk. Bakalım bu şekilde Lima macerası an itibarıyla başlıyor. Lima'nın tarihi şehir merkezini keşfedelim birlikte. Görmüş olduğunuz binaların tarihi balkonları falan hep İspanyol mimarisinden kalma. Bölgede her yerde bunlardan var. Normalde aslında Latin ülkelerinde böyle çok rengarenk yapılar görmek pek mümkün değil ama Lima'da bu olay biraz daha farklı. Mimarisi çok hoşuma gidiyor benim buraların. Burası da Devlet Başkanlığı Sarayı. Latin Amerika'da bir klasiktir. Her zaman şehirlerin merkezinde bir kilise, bir devlet başkanlığı sarayı, etrafında da otel, restoran vesaire şeyler. Burada yine şaşmamış bir olay.
Kesme buraya la, kalsın. <laughs> Fail olarak koyarsın.
Lima'nın kelime anlamı bu arada sarı şehir. Neden sarı şehir demişler? Lima çölün ortasında yer alan bir şehir. Daha önce bu bilgiyi vermiştim son geldiğimde. Kahire'den sonra çölün ortasında yer alan en büyük ikinci metropolitan burası. Hal böyle olunca Sarı Şehir ismini vermişler. Bu plaza aslında düşündüğünüz zaman İnkalar için dramatik bir yer. Düşünsene sizin kutsal tapınağınızın yerine geliyorlar böyle devasa bir kilise inşa ediyorlar. Aynı zamanda bu kilisenin içerisinde İnkalardan kalan altınları ve İnkaların güneş tapınağının kalıntılarını kullanmışlar. <laughs> Yani korkunç bir tarih aslında. İspanyollar buraya ilk geldiğinde 168 adamla birden geliyorlar. 80 bin kişilik orduya sahip olan İnka lideri Atahualpa'yı alıyorlar. Esir düşürüyorlar, ardından öldürüyorlar ve bir anda İnkalar burada şoka uğruyor. Sonrasında zaten burada İspanyol hakimiyeti başlıyor. Aradan uzun yıllar geçtikten sonra Peru bağımsızlığını burada, bu meydanda ilan ediyor. İspanyolların zamanında yakıp yıktıkları o meydanda kendi bağımsızlıklarını ilan etmeleri de böyle ayrı bir olay bence. Şimdi ne yaptık? Meydanın yanında burada restoran, kafeterya tarzı bir yer gördük. Burada kakao, çikolata falan satıyorlar. Şöyle göstereyim içeriği. Direkt kakao çekirdeğinden yapılma taze çikolatalar. Burada chicha morada da satılıyor. Mor mısırdan yapılan meşhur bir içecek. Daha önce Peru videolarımda hep gösteriyordum ben. <laughs> Birer tane aldık. <laughs> Yusuf fiyatını sormayı unuttu az önce, ona gülüyoruz.
<laughs> Kafama göre söyledim abi, iki tane yap.
<laughs> Direkt dedi ver bize iki tane abi. <laughs> Bu Peru'nun en meşhur içeceklerinden bir tanesi. Mor mısır türü var burada. Bayağı meşhur. Koçanına kadar mor. Onunla yapılan böyle bizim ne denir, hoşaf tarzı bir şey.
Abi birebir hoşaf.
Değil mi? Bildiğin hoşaf.
Harbiden hoşaf.
Bir de bunun şeyi var. Fermente edilmişi var. Turşu gibi böyle tadı.
Turşu gibi.
Turşu gibi ama tatlı.
Eminönü'nde balığın yanında verirler ya turşu. Bunun aynı renkli ama bak.
<laughs> Şalgama benziyor işte.
Tadı da güzel ha. Aynen öyle.
<laughs>
Tatlı şalgam.
Tanesi 1,5 dolar gibi bir şeydi işte bunların. Sokaklar efsane. Çok çok güzel burada. Her yerde şu tarz böyle şirin kafeteryalar ve hediyelikçiler yer alıyor. Hediyelikçi olayı zaten klasik Peru'da. Her şehirde görebiliyorsunuz şu tarz eşyaları. Şili'de de aynı şekilde bunlar popülerdi. Klasik Peru tarzı şapkalar, şu pançolar, bebek şapkaları, alpaka tüyünden yapılma kışlık şapkalar. Lima'da hava sıcak ama bu tarz kışlık eşyalar da çok fazla bulunuyor şu anda. Bakın buranın meşhur sokak yemeği İspanyol çurozu. Hamur kızartması, içerisi dulce lecheyle dolu, dışında böyle şekerle kaplıyorlar. Böyle fena olmayan bir şey. Bayağı meşhur buralarda.
Oo çok iyi ya.
<laughs> İçerisi süt ve şeyle dolu.
Al ısır. Sıcak.
Ben bundan çok yedim ya daha önce.
Ye ye sen de test et.
Yiyelim bakalım.
İçinde marmelat mı var bunun?
Süt reçeli.
Süt reçeli.
Bu karamel gibi bir şey bu. Bu şekilde her yerde görebiliyorsunuz. İşte tamamen karamel, süt reçeli dolu.
Bunu çok sevdim ben bunu.
<laughs> Yusuf bayıldı. <laughs> Buranın en meşhur sokak lezzetlerinden bir tanesi.
Oo.
Bakın meşhur bir yer. Önünde nasıl sıra var görüyorsunuz. Çirozcu yine. Şöyle göstereyim. Herkes burada bunun için sıra bekliyor.
Burcu ben yanlış yerden aldım herhalde.
<laughs> Şimdi yerel bir restoranta geldik burada. 10 solese günün menüsünden satıyorlar klasik. Yaklaşık 3 dolar yapıyor şu anda. Birçok farklı yemek çeşidi var. Bayağı böyle lokal bir yer. Abimiz hastane önlüğüyle bekliyor. <laughs> Bakalım şimdi yemeğimizi söyleyeceğiz burada. Biraz acıktık. Önden şimdi şöyle bir çorbamız geldi. Bu en klasik çorbalardan bir tanesi Peru'da. İçinde böyle klasik makarna, et, havuç, birkaç farklı bitki yer alıyor. Yanında böyle bir sos geldi. Bu acı sos. Dene bakalım. Nasıl?
Fena değil. Yenir. 10 solese yenir abi.
<laughs> Fiyat performans olarak.
10 solese yenir.
İki tane şöyle içeceğimiz geldi. Yine bizim ne denir hoşaf tarzı bir içecek böyle meyveli. Klasik zaten Peru'da menünün yanında verdikleri sınırsız içecek. Her şehirde böyle farklı bir içecekleri oluyor. Ana yemeğimizi bekliyoruz. Şimdi lomo saltado şey böyle bizim ne bileyim et sote tarzı böyle etli yemek ya, karışık böyle bir dana rosto.
Dana rosto. Ha, dana rosto.
Şimdi şöyle ana yemeğimiz geldi. Tabağa bakar mısınız? Süper. Soğan, patates, et, yanında şöyle gayet güzel pilav. İçeceklerimiz de burada. Yiyoruz. Latin Amerika'nın her fırsatta çok tehlikeli olduğundan bahsediyorum. Ana haber bülteni. Polis yine iki kişiyi yakalamış. Şöyle göstereyim yakından. Bir yere soymaya çalışıyorlarken yakalanmışlar yine. Klasik. <laughs> Yani Latin Amerika'ya alıştık artık. Burada bulunduğumuz bölgeye yakın bir yerde gerçekleşmiş. Şehir merkezi güvenli ama buranın dışında sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Haberler burada Kurtlar Vadisi gibi sürekli aksiyon. <laughs> Neyse şöyle yemeğimizi yiyelim bakalım. Benim buradaki favori yemeklerimden bir tanesi lomo saltado. Göstereyim, etler çok güzel pişmiş. Domates, biber, soğan.
Domates mi? Biber mi?
Lomo saltado'nun olayı bu. Normalde bunu iyi bir yerde yerseniz, böyle güzel, pahalı bir yerde falan yerseniz çok daha farklı da yapabiliyorlar. Ama menü del diye satan yerlerde genel olarak bu şekilde. Evlerde bu şekilde pişiriyorlar. Patatesler falan böyle etin suyu iyice çekmiş. Harika bir lezzet.
Yediğim en iyi pilav olabilir Güney Amerika'da.
Çok şey kuru değil mi normalde?
Normalde buranın pilavlarını beğenmiyorum.
Fiyat performans olarak Peru Latin Amerika'nın en iyisi bence. Şimdi şu kocaman tabağımızı bir gömelim, devam edelim videomuza.
Sokaklar çok güzel, böyle tarihi binalar, çiçekler vesaire. Yine şurada churros satan bir büfe tarzı bir yer var. Şimdi Yusuf biraz hikayesini anlatsın istiyorum. Hazır buraya kadar gelmiş, beraber geziyorken bir de onun hikayesini dinleyelim. Neden dünyayı geziyormuş? Nereden esmiş dünya turuna çıkmak? Anlatsın bize bakalım her şeyi. Bu arada bakın böyle bir yer gördüm. Bunlar sosisli waffle ekmeğin içerisine sosisliği dolduruyorlar. Bu şekilde satıyorlar. La cuánto está?
Choribocheta está 3.50. El yogi 3.50 también.
3,5.
Y tenemos panchito a 2 soles.
3,5. Dos soles. Gracias. Tabi bunlar domuz eti olduğu için <laughs> çok yanaşamıyoruz. Gracias. Her yerde bu şekilde bu arada dövme stüdyosu kartı dağıtan abilerimiz var.
Quality,
<laughs> Quality.
Nasıl?
Gracias hermano. O istiyorsun diye sana fark ettin mi?
Aynen. Bunlar, onu diyecektim zaten seni. Sözünü bitirmeye çalıştım da.
Aa,
Bunlar hep o şeylerin arkasına gizleniyorlar. Mesela Cusco'da da resim falan satmaya çalışıyorlar.
aynen.
Resmi almadın mı işte o kokainim var, o şeyim var, otum var, istiyor musun? Bu da aynı mesela. Dövme yaptırmak istiyor mu dedim. Abi bak dövmem var mı? Görüyor musun dedim.
Direkt kamerada açıkken söylüyor rahat rahat ya.
Ya aynen.
Çok rahatlar ya.
Aynen.
İlginç.
Göstereceğim polise de.
<laughs> Kanıt direkt. Evet, anlat kanka.
<laughs> Evet anlat kanka.
<laughs>
Ne diyeyim kanki, benim adım Yusuf. Çoğunuz biliyor zaten yusoks. Ama YouTube kanalımı Gurbetçi Yusuf olarak değiştirmeyi düşünüyorum. Çünkü yusoks diye bulamıyorlar beni. Anlamı da yok. Bir kafam tattı. Küçüklüğümden beri gezmeyi çok seviyorum. Evde duramıyorum. Hep hafta sonları Avrupa'nın yan ülkeleri, komşu ülkelerini ziyaret ediyorum. Dedim ki bir yerden sonra bunu bir aşmam lazım. Hayalimde hep Kolombiya'yı görmek vardı, Küba'yı görmek vardı. O niyetle, o amaçla işi bıraktım, parayı topladım. Patrona dedim ki hadi Allah'a emanet, görüşürüz. Dünya turuna çıktım. Ve bunu da her videomda söylüyorum arkadaşlar. Çok zor bir şey değil. İsteyen arkasında durursanız çıkabilirsiniz. En zor kısım o çantanızı sırtınıza aldığınız, o annenizin elini öpüp vedalaştığınız kısım var ya, en zor kısım o. Onu yaptıktan sonra dünya sizin. İnanın buna ve güvenin bana. Buralar çok güzel.
Çok az Türkler var. Çok Almanlar, İsrailliler, Fransızlar var. Türkler burada eksik. O yüzden çıkın çıkın gelin. Buradaki Türk insanlarını, Türk kültürlerini tanısınlar. Türk insanlarını ve çok seviyorlar. Türk dizilerini çok izliyorlar. Gelin abi Türklüğü tanıtın burada, gezin.
Aynen.
Sizin de hakkınız var. Ha ben bir yılda biriktirdim paramı mesela. Euro kazanıyorum. Türkiye'de yaşayanlar mesela benim biriktirdiğim belki bir senede biriktiremeyecek ama bu sebep değil, bu bahane değil. 2 senede biriktir abi, 3 senede biriktir ama çık. 500 değil 1000 lira at kenara. Sosyal hayatından kıs ama çık. Tavsiyem budur yani.
Aynen. Aynen. Peki sen dünya turuna çıkmadan önce ne yapıyordun? Avusturya'da yaşıyordun galiba.
Ben Avusturya'da doğdum. Avusturya'da büyüdüm. Babam 80'li 90'lı yıllarında çalışmak için geldi. Bir daha da <laughs> geri dönmedi. Avusturya'da doğdum. Avusturya vatandaşıyım. İnşaat mühendisiyim ben. Okulu bitirdim. İnşaatlarda çok bunalıyordum. Ben de orada Türk şirketlerinde çalıştım. Yani Türkiye ile kafa kafayım her türlü baba.
<laughs> Pek olmadı galiba.
O çalmalar malmalar falan. O Avusturya'da da oluyor. Türk şirketlerinde, Sırplarda, Hırvatlarda falan. O konuda tecrübeliyim. Biliyorum yani o sistemin nasıl döndüğünü. Bir yerden sonra kalbim, vicdanım kaldırmadı bazı şeyleri. Dedim abi ben gidiyorum, psikolojim bozuluyordu. Dünya turuna çıktım, şu an benden mutlusu yok Allah'a şükür. Hepinize tavsiye ediyorum. Bunu da 10 kere söyledim zaten.
Ondan sonra rota Asya galiba. 3-4 ay daha Latin Amerika, sonra Asya macerası başlıyor.
Asya. Aynen. Ben bunu arkadaşlara söylüyorum ya, bak ben canı gönülden inanıyorum, bazıları çıkabilir yola. Bazılarınız de bak buna inanıyorum. Bu videoyu birkaç ay sonra yine açın izleyin. Bazılarınız da belki Küba'yla
<laughs> Bir rahat verin lan.
<laughs> bir rahat verin lan, burada röportaj veriyorum. Kürtaj yapıyor burada. Bazılarınız da belki Kolombiya'da, Küba'da, Meksika'da bir yerde buluşacağım. Gelin abi çıkın ya, gezin, gerçekten gezin. İnsanı olgunlaştırır, vizyonunu açıyor. Bak dünyaya bakış açısı, bakış açınız komple değişiyor. Yani eski Yusuf'la şu anki Yusuf'un arasında dağlar kadar fark var. Beni eski arkadaşlarım bilir. Viyana'ya döndüğümde de diyecek oğlum Yusuf sen bu değildin diyecekler. Buna da çok eminim. O yüzden sözlerime inanın arkadaşlar. Her yazın Antalya, İzmir, Bodrum tatillerini bırakın artık. Gerekiyorsa gitmeyin oraya. Gelin bir Kazakistan'la başlayın, bir Kırgızistan'la, bir yerlerden bir başlayın. Bir Asya'ya görün, o zehri bir tadın. Ondan sonra her türlü Latin Amerika'ya yolunuz düşecektir. Adım Yusuf. Her yere imzamı atarım. Bu sözüm de geçer.
<laughs> Evet, devam edelim bakalım keşfetmeye. <laughs> Seyyar pastane, bunlar da her yerde varlar. Abimiz burada yine böyle tatlı çeşitleri. Şunu geçen gün denemiştim. Bildiğiniz hamur ama hiçbir şekilde tadı yok. Bunu kızartıyorlar, üzerine şurup döküyorlar. Bunlar da dulce de leche'li. Farklı farklı tatlı çeşitleri. Klasik empanadalar burada. Bunlardan her yerde görebiliyorsunuz. Bir de bir ilginç bir şey daha var. Bakın. Döviz bürosu bunlar abi. Seyyar döviz bürosu, abimiz sayıyor böyle paraları. Mucho dinero. <laughs> Bakın.
Adam balya balya sayıyor elinde. Bunlar lisanslı sokakta para çeviren insanlar. Çok ilginç. Arjantin'de mesela bunlar kara borsa olarak çalışıyor. İllegal bir şekilde para çeviriyorlar ama burada devlet bunu legalize etmiş. Lisans vermiş insanlara ve sokakta böyle para çeviriyorlar. Ve nereye geldik? Şu anda Plaza de San Martin'deyiz. Şöyle göstereyim. San Martin, Latin Amerika'daki birçok ülkenin kurtarıcısı. Simon Bolivar'ın ordusundan ayrılıp bu bölgeye geliyor ve Peru'nun da bağımsızlığını kazanmasında çok büyük bir rol oynuyor. O yüzden burada çok önemli bir şahsiyet kendisi. Burada bu plazaya da adını vermişler. Şehrin merkezinde bu şekilde çok fazla meydan yer alıyor. Latin Amerika'da birçok ülkede olduğu gibi. Benim en çok hoşuma giden şey ise etrafı böyle çok güzel sanat eserleriyle süslemişler. Zaman zaman böyle gözünüze çarpıyor sanat eserleri. Böyle şirin bir meydan. Evet, Lima şehir merkezi genel olarak güzel, fena olmayan bir yer. Ancak buranın da kendi gerçekleri yok mu? Tabii ki de var. Şöyle göstereyim. Saat gündüz şu anda öğlen 3.30. Bulunduğumuz bölge Plaza de Armas'tan bir 15 dakika kadar falan uzaklıkta bir yer. Ama etraf bir anda inanılmaz değişti. Sokak nasıl kokuyordu az önce girdiğimiz sokak?
Sidik.
Bildiğin sidik kokuyordu değil mi? İnanmıyorlar çünkü ben anlatınca.
Aynen. Yolun başında bizi bir travesti karşılıyor. O bir hoş geldin diyor sokağa. Ondan sonra da açılıyor.
Her yerde güpegündüz bekleyen hayat kadınları var. Latin Amerika'da artık bu olaya alıştım. Çünkü birçok yerde artık karşılaştım. Yani nerede böyle tehlikeli bir mahalleye girseniz karşınıza çıkıyor bunlar.
Geldik.
Abi
Şöyle söyleyeyim size. Fena bir ortam.
olay bu, görüyorsunuz yani.
Her yer var. Arkamda da görebiliyorsunuz.
Video çekmek biraz sıkıntılı. İkimiz de çekerek ilerliyoruz ama biraz değişik bir olay.
Hani ikimiz de video çekiyoruz ama biraz sıkıntılı olabiliyor çünkü bakıyorlar.
Bakın kameradan çekiniyorlar bu arada.
Furkan da bana anlatmıştı. Kolombiya'da saldırı ne bileyim.
Şöyle.
Ha? Bak sen kapattın şimdi.
Kanka. Görüyor musun? Konuşuyor şu anda. Okay, disculpa. Görüyorsunuz böyle bir ortam. Az önce bayağı bir tepki gördük çekerken. Çaktırmadan çekmeye çalışıyorum. Sıkıntılı bir yer. Az önce 3-4 tane kadın bayağı böyle bağırdı. Hızlı hızlı uzaklaştık. Değişik bir yer yani. Berbat bir olay aslında. Latin Amerika'nın her ülkesinde olan bir şey yani. Şehrin merkezinde metrobüse doğru giderken böyle saçma sapan bir şeyle karşılaştık. Şu sokağın bir arkasıydı galiba. Leşti ya, direkt leşti yani.
Ben ne yaşadım yine ya.
Çok ilginç.
Furkan uyardı dedi bak.
Az önce ilk girdiğimiz sokak burasıydı. Yani berbat bir koku var. Cidden berbat bir koku var. Direkt üzerime bakışların geldiğini hissediyorum oradan. Birkaç kişi direkt dönüp bakmaya başladı adımımı atınca bile. Leş gibi kokuyor sokak. Hani şehrin merkezi burası direkt. Peru'da, Lima'da. Hiç aklınıza bile gelmez ama böyle yani çok ilginç. Kültürün bir parçası olarak görüyorum artık ben bunu çünkü bir yerde değil, iki yerde değil. Hani birçok ülkede aynı şeyi gördüm. Artık çok normalleşmiş, büyük çoğunluğu Venezuelalı krizden kaçıp gelen insanlardan oluşuyor bu sokaktakilerin. Ekonomik olarak bu ülkenin büyük çoğunluğu berbat bir durumda olduğu için böyle yollara başlıyorlar para kazanmak için. Bakın bu sokakta da yine bekleyenler var. Az önce geçtiğimiz yer bu sokağın bir üstüydü. O yüzden hiç girmeye dahi niyetimiz yok bir daha buralara. Burası da bir kasino bu arada. Etrafta böyle kasinolar var. Hola, buenas.
Hola.
Ah, mira. Feliz día de mama.
Adelante, pasen.
<coughs> Gracias.
Les doy un volante.
Ha, kasinoda promosyon varmış. 20.000 soles. 20.000 soles ne yapıyor? 5.000 dolar gibi bir şey herhalde.
Olabilir aynen.
Büyük ödül. Anneler Günü'nde özel kampanya yapmışlar kasinoda. Bu arada Lima'da birçok yerde bu şekilde kasino yer alıyor. Kasino olmasa bile küçük böyle atari salonu gibi kumar oynayabileceğiniz yerler var. Bayağı normalleşmiş burada. Şili'de de aynı şekilde sürekli görüyordum. Çok ilginç bir olay ya. Böyle yolda yürüyorsunuz, adam küçücük bir yere kiralamış ve içeriye kasino makinelerini doldurmuş. Kumar oynuyorsunuz orada. Daha önce Latin ülkelerinden önce bu tarz bir şeyle karşılaştığımı hatırlamıyorum. Bakın şehir merkezinden bir 15 dakika yürüyünce binalar ne hale geldi. Yine aynı dizayndaki binalar ama görüyorsunuz çatı komple kırılmış. Dış boyası falan komple gitmiş. Çökmüş yani. Binaların birçoğu bu şekilde eskiyor. Ya Peru'da genel olarak sıkıntı bu. Lima'da benim gözlemlediğim belli bir yere güzel yapmışlar böyle göz boyamak için. Onun arkası berbat. Bu gelişimde bunu çok daha iyi bir şekilde gözlemleyebildim. İlk konakladığım yerlerden sonra daha önceki videoları da izleyebilirsiniz. Bu sefer Lima'ya geldiğimde konakladığım yerlerden sonra tamamen Lima hakkındaki görüşüm değişti ve şimdi buralarda çok daha iyi bir şekilde görebiliyorum, gözlemleyebiliyorum. Şöyle bir şey göremezsiniz şehrin merkezinde ama oradan bir 3-4 blok yürüdüğünüz zaman direkt görebiliyorsunuz.
Bu arada bu şekilde meyveci ablalarımız var. Karpuzu bu şekilde kesiyorlar. Ananası da böyle kesiyorlar aynı şekilde burada. Mandalina, portakal suyunda taze bir şekilde sıkıyorlar. Buralardan satın alabiliyorsunuz. Böyle buzun içine koymuşlar burada. Etraf bir anda acayip kaotikleşti. Bir anda bütün çevre değişti. Ya bu nasıl bir olay ya? Yani bu nasıl bir olay? Ana cadde üzerinde yine karşımıza çıktılar bu tarz şeyler. Yani Peru ilginç bir yer. Ne diyeyim yani, sen bilemiyorum ya. Saçma sapan şeylerde <laughs> uzaklaştım tepki görmemek için tekrardan. Ana cadde üzerinde direkt bu şekilde kadınlar yürüyor. 3 tanelerde az önce bir tane adam geldi. Kadınla konuştu ve direkt gittiler. Buralarda artık oldukça normalleşmiş yani bu tarz şeyler. <laughs> Ne diyeyim. Kaos başladı yine. Şehir merkezinin dışına çıktığımız anda yine kaos başladı. Bakın burada bir abimiz hamur kızartması yapıyor. Şifa dağıtıyor burada, kendisi pişiriyor. Motor yağında. <laughs> Şöyle ışık yanmadan geçelim de. Trafik inanılmaz gürültülü Lima'da genel olarak. Çünkü araçlar çok fazla kornaya asılıyorlar. Onun dışında da abartılı motorlar çok var ve konuştuğumu duyamıyorum ya. Şurası düzenli bir yer. Şehrin merkezi. Koş koş koş. Aa, pardon. Abi kaos ya. Şehrin merkezi burası. Bakın yine bir yumurtacı var. Klasik bıldırcın yumurtası. Yanında yine normal tavuk yumurtası, patatesle birlikte bunları yiyorlar bu şekilde sokakta. Yolun karşısında tamamen her yer seyyar satıcılarla çevrili yine. Bakın burada yine hamur kızartması satıyorlar şu şekilde. Direkt kızartıyorlar ve satıyor, ablamız yapmış burada. <laughs> Şehrin merkezi bile bu kadar kaotik. Yine burada farklı bir yemekçi var. Şu domuzdan yapılma bir yemek. Ne gerçekten bilmiyorum. Çok ilginç bir yemek. Derisi galiba domuzun. Neresi bilmiyorum. Etraf bu şekilde ya genel olarak. Bakın yine bir kokonat satıcısı. Kokonattan yapılma tatlılar. Burada şöyle kızarmış bir tatlıları var. Ya bunu artık şehrin her yerinde görüyorum Lima'da. Abimiz böyle bisikletle kendine arabasını yapmış ve her yere gidiyor. Satıyor.
Bu saatlerde Lima'da herhangi bir yerde olmak gerçekten ölüm. Miraflores, Barranca bölgeleri hariç cidden gidilecek doğru düzgün yer yok bu saatlerde. Öğleden sonra 3'ten 4'ten sonra tamamen kaotik bir hal alıyor. Bakın yine seyyar satıcı bir ablamız.
Hep bunları pişiriyorlar, size veriyorlar.
Bak bu araba da onunmuş. İki araba da onun. Churros satıyor.
¿Cuánto sale un huevo?
Farklı farklı tatlılar satıyor bu şekilde ablamız.
6 por 2 soles.
¿Cómo?
6 por 2 soles.
6 por 2 soles. 6 por 2 soles ne oluyor lan?
6 tane bıldırcın yumurtası. 2 soles. 6 tanesi.
Anladım. 6 tane.
Artık bizim için buradan geri dönüş vakti. Karşıdan metrobüs hattı var. Oradan tabii önce bu kaosun içerisinden geçip metrobüse bineceğiz. Yaklaşık 80 sent gibi bir şey metrobüs ücreti. 3 soles 20 sent. Güzel bir gündü. Bayağı yürüdük. Bu şehrin merkezi keşfetmeye ve sizlere de göstermeye çalıştık. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İzleyip de abone olmamazlık yapmayın. Abone olun. Bildirimleri açın. Furkan'ımı izleyin.